Saygıdeğer dinleyenlerimiz, Küçük Sözler serisinin ikinci videosu olan ikinci söz dersine hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi daima üzerinize olsun inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkinci söz imanın güzelliğini, nimet ve saadet olduğunu, hakiki müminliği ve bakış açısını, inançsızlığın ve günah işlemenin bedbahlığını ve kafirliğin dehşetini ve perişaniyetini ve dünyanın mahiyetini ve yaratılış gayesini çok öz bir şekilde özetleyerek Risale-i Nur'un adeta küçük bir çekirdeği gibi olduğunu göstermektedir. Bismillah. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar ki gayba inanırlar. Bakara suresindeki ayet-i kerime. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Evet, bu girişten imanın Cenab-ı Allah'ın büyük bir nimeti olduğunu, saadet kaynağı, saadet vesilesi olduğunu anlıyoruz. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hodbin, yani kendini beğenmiş, talihsiz bir tarafa, diğeri hudabin, Cenab-ı Allah'a gönlünü vermiş, bahtiyar diğer tarafa sülûk eder, giderler. Aslında aynı yere gidiyorlar ama ne yapıyorlar? Farklı görüyorlar. Gittikleri yeri farklı görüyorlar. Meselenin tahlilini bu şekilde devam ediyor. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş hem bedbin, hep kendini düşünen, kendisi için endişe eden kimse olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz bir çareler, zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi, yani yas evi gibi düşünebiliriz. Herkesin üzgün, dertli olduğu yer şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. İki türlü düşünülebilir sarhoşluk. Hem alkol alıp sarhoş olmak, hem de gaflet ve küfür gibi onu eğlendirecek, karanlıkta hali hissettirmeyecek şeylerle sarhoş olmak. Bildiğiniz üzere fasık, kafir insanlar ölüm sonrasını, yani ölüm sonrası hayatın sıkıntılarını hissetmemek için düşünmemeye, bu durumu düşünmemeye özen gösteriyorlar. Çünkü yani farklı şeylerle meşgale bularak ölene kadar bunları unutmaya çalışıyorlar. Ölüm sonrası hayata inanmadıkları için. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor.
Mesela inançsız birinin güneşe, yıldızlara, dağlara, denizlere, çiçeklere bakışını bir düşünelim. Yabancı görür değil mi onları? Halbuki biz öyle bakmayız. Onların baktığı gibi bakmayız. Hafizan Allah. Güneşe ünsiyetle bakarız değil mi? Rabbimin sanat eseri. Kudretiyle onu çeviriyor. Bizlere onun vasıtasıyla ışık veriyor. Şeklinde tefekkür ederiz. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Çevresindeki ölümler, işte dedesinin, ninesinin vefatı olur. Yani yaş ilerlediğinde anne babasının vefatı, arkadaşlarının vefatları oluyor ve bunlara hiçbir şekilde engel olamıyor. İnançsızları en çok sıkıştıran, yani halledemedikleri mesele ölümdür yani. Sevdikleri birer birer ölüp gidiyor. Kendisi de ölecek. Ölüm sonrasına inanmadığından dolayı bu meseleleri çözemiyor maalesef. Diğeri hüdabin, hüdaperest ve hakendiş, Rabbini tanıyan, bilen, hakikat aşığı o insan güzel ahlaklıydı ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. Aslında başta dediğimiz gibi aynı yere gidiyorlar, aynı dünyadalar değil mi? İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor. Önceki neydi? Yas eviydi. Yas evinin tam tersi şenlik görüyor, bayram görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehri ayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Zikirhane olarak mesela bir ormanı düşünelim. Ormana girsek, şöyle bir baksak ormana doğru, ağaçlara, çiçeklere, böceklere baksak hepsi zikir halindedir değil mi? Onların zikirhanesi orasıdır. Herkes ona dost ve akraba görünür. Biz Allah'ın kuluyuz. Dağlar, denizler de Allah'ın kulu değil mi? Biz Rabbimizi zikrediyoruz. Onlar da zikrediyorlar. O zaman biz dostuz, akrabayız. Hepimiz Allah'ın kuluyuz. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahz-ı asker için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Bu da yeni doğanlar için hani bahar ayında diriliş sırasında düşünelim mesela. Yani Allahu Ekberlerle, La ilahe illallah'larla değil mi? Asker alımı gibi düşünelim. Yani yeni hayata gelmelere böyle bakıyor. Vefatlara terhis olarak bakıyor. Değil mi? Çok farklı. Çok farklı değil mi? Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemi ile müteellim olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur.
Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rast gelir. Halini anlar. Ferasetli olduğu için onun halini anlar. Ona der, yahu sen divane olmuşsun. Batınındaki, yani iç dünyandaki çirkinlikler zahirine, yani görünen kısmına aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Yani ölüm yokluk demek değildir aslında ki, yani sen bu meseleyi bu hale sokmuşsun diyor. Yani beyazı kara gibi yapmışsın. Her türlü aslında her türlü felsefi inançsız fikirler de böyledir. Yani Kur'an hakikatlerine bakalım. Mesela tevhid başta olmak üzere hep delillere dayalıdır. Üstad Risale'nin birçok yerlerinde zaten ne yapıyor? Bize söylüyor, gösteriyor değil mi bu delilleri? Aklını başına al, kalbini temizle. Neden böyle bir cümle ifade kullanılmış? Çünkü iman nurunun girmesine engel kirler var insanların kalplerinde. Ne gibi? Mesela kibir gibi, gelenek gibi. Yani gelenek gibi derken atalardan gelen o yanlış tortu bilgiler. Buna benzer bir kısım küfre sebep olan ön yargılar, yanlış inanışlar, batıl itikatlar var insanların kalplerinde. Önce bunları temizlememiz gerekiyor. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın, hakikati görebilesin. İşte gerçeği görmek zaten bütün mesele değil mi? Yani iman gözüyle bakıldığı zaman ancak o şekilde gerçeği görebiliyorsun. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver. Burada birkaç tane sıfat peş peşe sayıldı. Buradaki sıfatları biz Cenab-ı Allah'a nasıl uyarlayabiliriz? Allah da adildir, adalet sahibidir, asla zulmetmez, Rahman ve Rahim'dir. Her şeye gücü yeter. İşlerini ölçü ve düzenle yürütür, meliktir şeklinde uyarlayabiliriz. Müşfik bir melikin memleketi, hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket, senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Şimdi bu tarz karşılıklı, burada bir karşılıklı konuşma var sizin de anlayacağınız üzere. Hani bu karşılıklı konuşmalara Üstad sık sık başvuruyor risalelerde. 22. sözde hatırlarsınız o havuzdan çıkan iki kişinin karşılıklı konuşması. Aynı şekilde 10. sözde haşre inanmayan arkadaşını ikna için oradaki iki arkadaşın karşılıklı konuşması gibi örnekler verebiliriz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir. Burada bize de bir ders daha çıkabiliyor. Nedir o ders? Doğruları, gerçekleri mutlaka söylememiz, anlatmamız gerekiyor. Tabii ki bunu en uygun bir dille, kırmadan, dökmeden ve ikna edici bir şekilde insanları uyarma görevinden bahsediliyor burada.
Bakın adam ne oldu? Uyarıldıktan sonra aklı başına geldi değil mi? Yani onu kendi haline bıraksalardı hafizan Allah çok felaket olacaktı. Ama kendi halinde bırakmadılar. Onu uyardılar. Ne halin varsa gör demediler. Nedamet eder. Evet, ben işretten divane olmuştum. Yani işretten divane olmuştum. Sarhoşluktan dolayı göremiyordum diyor. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim! Bil ki evvelki adam kafirdir veya fasıkı gafildir. Yani dengeyi bozmuş, gaflet içerisinde olan kişidir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Bütün zihayat, firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Yani ölüm en başta. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham küfründen ve dalaletinden neş'et edip, yani ortaya çıkıp onu manen tazip eder. Hani Üstad diyor ya, küfür bir cehennem tohumunu saklıyor. İşte budur. Yani burada bir derece ona temas edilmiş. İnançsızlığı ona sıkıntı yapıyor içinde. Yani çünkü bakış açısı yanlış. Ölümü onu üzecek. Yaşadığı olaylarda musibetleri değerlendiremiyor. Devamlı isyankar, karamsar. Bu tür insanlar teslim tevekkül yok. Yani hırs var tam aksine. Tamamen nefsaniyette olduğundan ne oluyor? Devamlı iç dünyalarında stres, sıkıntı, elem oluyor. Diğer adam ise mümindir. Cenab-ı Halık'ını tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgah-ı beşer ve hayvan. Yani canlıların görev yaptığı yer de burası, ibadet ortamı. Ve bizler için de, yani bizler, insanlar ve cinler için de aynı şekilde bir meydanı imtihanı insücandır. Bütün vefiyatı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Yani vefat eden vazife hayatını bitiriyor. Vazife hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane, dağdasız diğer bir aleme giderler. Biliyoruz ki yani şu an vefat eden yakınlarımız inşallah mümin olarak göçmüşlerdir. Gayet huzurlu, nurlu bir ortamda şu anda Allah'ın izin verdiği kadar bizim durumlarımızdan bile haberdar oluyorlar bileceğiniz üzere. Kabirlerine gittiğimiz zaman da aynı şekilde farkında oluyorlar Allah'ın izin verdiği kadarıyla. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın, gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdat-ı hayvaniye ve insaniye ise, yani doğumlar, ahz-ı askere, silah altına, vazife başına gelmektir.
Bütün zihayat birer muazzaf mesrur asker, birer müstakim memnun memurlardır. Yani sadece canlılara değil, cansızları da ekleyelim buna. Yıldızlar da askerdir. Kelebekler, arılar hepsi bir ordunun üyesi gibi Cenab-ı Allah'a itaat ediyorlar değil mi? 19. mektupta Üstad Hazretleri dağlar Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem'i tanır diyor. Nasıl oluyor bu iş değil mi? Çünkü onlar da ibadet ediyor. Onlar da Cenab-ı Allah'ı biliyor. Aynı şekilde 3. çuada seni tanıyorlar diyor Üstad. Dağları, taşları anlatırken seni tanıyorlar diyor. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden nagamattır, namelerdir. Yani o hayvan sesleri ya da bir deniz kenarındaki denizin kıyıya vurduğunda çıkardığı ses ya da rüzgarın eserken çıkardığı sesleri düşünebiliriz. Bütün mevcudat o mümin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Malik-i Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Hepsini kainatta kitap olarak düşünebiliriz. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Hep iman kaynaklı fark ettiyseniz değil mi? Yani bu güzelliklerin kaynağı iman. O zaman imanda ne kadar inkişaf etsek, aynel yakin noktalarına gelsek bu gerçekleri daha bir berrak, daha bir net görebileceğiz inşallah. Demek iman bir manevi tuba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Bu söze dikkatlerinizi çekeyim. Üstad Hazretleri meseleyi aslında burada bir cümle içerisinde açıklıyor. Demek iman bir manevi tuba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkum-u cehennem tohumunu saklıyor. Ya tabii ki şimdi herkes aynı şekilde hissedemez. İmandan gelen o lezzetleri herkes aynı şekilde hissedemez. Neden? Çünkü iman derecemiz aynı değil. Herkes kendi imanı derecesinde hissedebilir, görebilir. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz. Yani bize İslam dinini ve kamil bir imanı verdiği için, bu nimetler için Rabbimize hamd ederiz. Rabbim bizleri kendini beğenmişlikten, hep kendini düşünmekten muhafaza eylesin. Verdiği bütün nimetlere hakkıyla şükredebilmeyi nasip eylesin. Şükürsüzlükten uzak eylesin inşallah. Kamil manada iman edip, o imanımızla hayırlı, uzun, bereketli bir ömür yaşayıp, mümin bir şekilde son nefesimizi verebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Allahümme salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.